Bugün o gün değil işte.
Evet.
Yani kalp atmayalım, emoji koymayalım.
Bugün,
Biz orada para görelim sadece. Lütfen.
evet lütfen arkadaşlar.
Vallahi.
Bence güzel olacak ve gerçekten bizler de böyle elimizden geldiği şekilde bir şeyler yaparsak bu çocukları kurtaracağız.
Hı hı.
Umarım bu arada ya Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki durumu tam olarak ne bilmiyorum.
Hı hı.
Ama yani bu konuda çok katılmak.
Bu arada çok özür dilerim. Emine Firdevs 100 TL yolluyorum demiş. Daha çok yollamak isterdim ama gücüm bu kadarına yetiyor. Teşekkür ediyorum yardım ettiğiniz için. Hiç problem değil. O 100 TL inşallah size bunun 1000 katı olarak döner. 1000 katı olarak döner. Bunlar önemli şeyler. Gönlünüzden kopmuş. Teşekkür ederiz vallahi. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Nilay Deniz 09'da 46 TL vardı hesabımda attım demiş. Çok teşekkür, çok sağ ol.
Harikasınız. Teşekkür ederiz. Vallahi sağ olun. Alinacığım sana teşekkür ederim. İyi ki katıldın.
Ben ederim. Çok
Vallahi bir tanesin.
son olarak Arya SB ben gönderdim 150 TL demiş.
Yolun
Çok teşekkür ederiz Arya. Çok
harika. Arya'cığım çok sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi
gerçekten harika. Umarım ben de bir gün yani bir çocuğun hayatını kurtarıyoruz şu anda.
hı hı.
Yani ne diyeyim.
İnşallah. Sen de yayın yaparsan zaten ben seni takip ettim. Yayın yaparsam seve seve kaç olursa olsun, saat kaç olursa olsun seve seve yayınına gelirim.
Çok teşekkür
Valla kalbine, yüreğine sağlık, vicdanına sağlık.
ederim. Senin öyle. Çok güzel geçti bu gece.
İnşallah en kısa sürede şu olaylar bittikten sonra, pandemiden sonra inşallah böyle buluşur bir yerde kahve içeriz.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Canımsın benim. Teşekkür ederim Alinacığım.
Param TL Başak, Dilek, Dibek çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
50 TL göndermiş. Teşekkürler. Çok öpüyorum Alinacığım.
İyi geceler.
Sağ ol.
Bay bay.
İyi geceler. Bay bay. Vallahi çok güzel gidiyoruz. Umarım çok daha güzel meblağlarda gelir. Bence gelecek. Ama evet, emoji kullanmayalım, kalp kullanmayalım. <clears throat> Şimdi bakalım. Benim halam yatırdı. Ben de 16 yaşındayım. Ben de yatıracağım. 50 TL. Söz söz yatıracağım. Lütfen tamam <laughs> demiş. Peki. Teşekkürler. Sağ olasın Nisa Özkendirci. Allah'a harikasınız. Teşekkür ederim. Vallahi bu şeyleri, bağışları yapalım. Şimdi Didem'in annesi Figen Hanım'a tekrardan bir bağlanalım. Bakalım. Evet. Evet.
Acaba gitti mi? Vallahi yayına yanlış yere basıyordum az kalsın. Duran Yerkaya 5000 TL göndermiş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eta Be Official, o kadar çok SMA çocuğumuz var ki hepsine yardım etmeye çalışıyorum. Ancak 100 TL yollayabilirim. İyi ki yolladınız. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bakalım kimler var. Ben de emekli maaşımdan 100 TL gönderdim. F H R G N C. Teşekkür ederim. Sağ olun vallahi. Emekli maaşımdan 100 TL. Ay kurban olurum. Ha. Hatice'cim hazırsan alabilir miyim seni?